Eminevim Ümraniyespor, Trendyol 1. Lig'in 14. haftasında konuk ettiği Sipay Bodrum FK'yı 1-0 yendi. Stat, Ümraniye Belediyesi Şehir Hakemler, Gürcan Hasova, Harun Reşit Güngör, Barış Çiçeksoyu. Eminevim Ümraniyespor, Cihan Topaloğlu, Kosoko, DK. 77 Bardi, Burak Öksüz, Gulümek, Yunus Emre Yılmaz, Serkan Göksu, Dijokanovic, Hoti, Atalay Babacan, DK. 66 Talha Bartu Özdemir, Barış Ekincier, DK. 90 Yusuf Deniz Şaş, Batuhan Çelik, DK. 90 Ömer Kanpalta, Sipay Bodrum FK, Susa, Mert Yılmaz, Ajeti, Furkan Apaydın, Omar İmeri, DK. 86 Okita, Muhammed, Brazao, DK. 74 Gökdeniz Bayraktar, Yusuf Sertkaya, DK. 59 Ahmet Aslan, Freddy, Seferi, Ali Habeşoğlu, DK. 46 Dimitrov, Gol, DK, 69 Talha Bartu Özdemir, Eminevim Ümraniyespor, Kırmızı Kartlar, DK. 11 Muhammed, Sipay Bodrum FK, DK. 25 Yunus Emre Yılmaz, Eminevim Ümraniyespor, Sarı Kartlar, DK. 32 Ali Habeşoğlu, DK. 79 Omar İmeri, Sipay Bodrum FK.